Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Walking Dead'in finaline sayılı günler kalmışken AMC geçtiğimiz günlerde Walking Dead'in finalinin yani 24. bölümü hakkında bir ton fotoğraf paylaştı. Bu videomuzda sizlerle beraber bu fotoğraflar hakkında konuşacağız. Bu fotoğrafımızda Daryl'ı bir hastanenin içerisinde görüyoruz. Zaten 23. bölümde Judith vurulduğu yüzünden hastaneye gittiğini görmüştük. Fragmanda da göstermişlerdi. Daryl gözünden çok fena yaralanmış. Yani bu çok ağır bir fight'a girdiğini gösteriyor. Judith'i büyük bir ihtimal bir hastanenin içinde göreceğiz. Bu fotoğrafımızda bir sedyenin üzerinde yatıyor ve uyanmış. Nasıl oldu bilmiyorum ama bir şekilde uyanmış. Yani düşününce biraz açıkçası saçma geliyor. Çünkü 12 yaşında bir çocuksunuz ve sol omuzunuzdan vuruluyorsunuz. Ama bu fotoğraflar hakkında başka bir teori de var. O da Judith'in bir rüya gördüğü ya da halüsinasyon gördüğü. Teori şöyle ki Judith halüsinasyonda babası yani Rick Grimes'i görür ve uyandıktan sonra Daryl'a gidip Rick'in hala yaşadığını söyler. Umarım böyle olur, yoksa yani ağır bir şekilde yaralandıktan sonra böyle ayağa kalkması çok saçma olur. Ve şunu da ekleyeyim ki ben aslında bu fotoğrafları paylaşmalarını çok saçma buluyorum. Bir defalık yaşayacağımız bir final, 12 yıllık dizinin bir sonu ve tonlarca paylaştılar. Ne yapmaya çalıştıklarını bilmiyorum. Umarım bir şeyi planlıyorlardır. Acaba bu fotoğrafı kim paylaştı, ben çok ama çok merak ediyorum. Hangi zekayla paylaştı çok merak ediyorum. Fotoğrafı ilk gördüğünüzde çok bir şey görmüyor olabilirsiniz ama prensesin ayaklarının altına bakarsanız kimin yerde yattığını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Evet, şaka değil. AMC bildiğiniz gibi Luke'un ölümünü bize direkt gösterdiler. Zaten Luke'un öleceği üzerine ortalıkta spoilerlar, teoriler dolaşıyordu. AMC de bunu kanıtlamış oldu. Mükemmelsin AMC. Teşekkürler AMC. Yani bildiğiniz dizi bize spoiler verdi. Ne güzel. Ve ondan sonra bu sahnelerimizde yine 23. bölümün sondakinin devamındaki aksiyon sahneleri izleyeceğiz.
Umarım bunlar iyi sahneler olur.
Ve bu sahnede Negan ve Maggie karşı karşıya bir şey konuşuyorlar. Benim buradaki düşüncem şöyle. Amy yani Negan'ın karısı 99 öldü. Zaten Negan fotoğraflarda biraz hüzünlü de gözüküyor. Maggie'nin de ona karşı böyle olması bir şekilde Negan'dan bir şey olduğunu anlıyoruz. Ve bu sahnemizde de zaten Negan ve Maggie'nin niye New York'a yani spin-off'larına gideceğini anlatacaklar. Umarım iyi bir sebepleri olur. Ve Negan ve Maggie arasında bu sahneleri görmek iyi olacak. O ikisinin arasındaki etkileşim ve karakter gelişimlerini etki edecek diye düşünüyorum. Mercer'ı bir hapishanenin içerisinde görüyoruz. Fragmanda paylaştıklarında zaten hapishaneyi patlattığını görüyoruz. Umarım Mercer sahnelerine çok fazla ekran süresi vermezler. Çünkü sonuçta final ve ben açıkçası hala Mercer'ı izlemek istemiyorum. Pamela'yı görüyoruz. Aylakların birini yediğini görüyoruz. Büyük bir ihtimal bizimkilerden biri. Kim olduğunu haftaya pazar günü izleyip göreceğiz. Evet, videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Final bölümü hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok ama çok sevinirim. Hepsini teker teker okuyacağım. Sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum. Umarım iyi bir final izleriz. AMC'nin bana bu kadar fotoğraf paylaşması çok saçma geldi. Özellikle final bölümü için umarım para için daha fazla izlenme için yapmıyorlardır. Umarım arkalarında iyi bir bahaneleri vardır. O zaman bir dahaki videomuza kadar görüşürüz.